Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çanta astarlamanın nasıl yapılacağını, dikdörtgen veya kare bir çantanın astarlama aşamalarının nasıl olacağını anlatacağım burada bu videoda. Umarım yardımcı olurum. Şimdi bir önceki videomda çantamızı işlemiştik zaten. Motifli, deri motifli çantamızı. Şimdi bu çantamın üzerinde size astar yapımını anlatacağım. Bu şekilde önce bir çantamın ölçüsünü alıyorum. İçerisine kanvas ve keçe ile astarlama yapacağım. Çantamın şöyle bu motiften diğer sonu ucuna kadar şu ara bandı saymıyoruz arkadaşlar. Araya ördüğüm kısmı saymıyorum. Şu motiflerin bitim yeri, yani çantanın ön kısmını ölçtüm. 27 santim. Yüksekliğini de ölçüyorum. Böyle de 29 santim. Şimdi bu şekilde çantamızın ölçüsünü aldık. Önce kanvasını içerisine geçireceğim. Sert durmasını, dik durmasını sağlayacak kanvasının ölçüsünü alıyorum. Ve kanvasımı genişliği 27, uzunluğu 29 olacak şekilde kesiyorum arkadaşlar. Çok büyük ya da küçük kesmiyoruz. Hani dikiş payı falan kesmiyoruz çünkü dıştan ölçtüğüm için tam 27 kestiğimizde bizim işimizi görecektir. Şöyle şurada 27. sıra kanvasım şu hizadan keseceğim. Çıt attım şuraya. Boyu da 29 olacak. Bir de şöyle 29'u ölçelim. Hatta çantaya bir tık içeriden olması için 28 santim olarak ölçüyorum. Ve buraya da bir çıt atalım. Başlayalım kesmeye. Şimdi ön ve arka parçasını keselim. Sonra da ara bandını kesip çantamızın iç yuvasını oluşturacağız. Evet, bu parçadan iki tane keseceğim. Aynı şekilde, aynı ölçüde çantamıza iç yuvayı oluşturacağız. Aynı ölçüde iki ayrı parça. İsterseniz üzerine koymadan direkt ölçerek de yapabilirsiniz. Bu ölçülü olduğu için ben direkt bunun üzerine kesiyorum.
Evet. Bu ön ve arka parçamız şöyle kenarda dursun. Şimdi sıra geldi ara şerit kısmını kesmeye. Ara şerit kısmımızda şöyle indirelim. Yan ve alt şerit olacak şekilde. Bunun da bir ölçüsünü alalım. Burası da dikişten dikişe tam 7 santim. 7 santim genişliğinde. Şöyle aynı şekilde 29 santim uzunluğunda bir parça. Karşı tarafta aynı şekilde alt taban kısmına da şuradan şu köşeden bu köşeye 30 santim olacak şekilde 3 parça kesiyoruz arkadaşlar. İki tanesi 29, bir tanesi 30 santim şeklinde kalıplar kesiyorum. Evet arkadaşlar, bunlar çantamın iki yan kısmı. Bir tane de 30 santime 7 santim büyüklüğünde bir parça daha keseceğiz. Şu 29'du. Şöyle bu şekilde iki diş ileriden kestiğim zaman da zaten 30 oluyor. Evet. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğumuz parçalar çantamızın parçaları. Şöyle ön, arka, alt ve yan parçalar. Şimdi bunları birleştireceğim. Birleştirmeyi de dikiş makinesiyle yapacağım. Önce şu üç parçamı birbirine birleştireceğim arkadaşlar. Sonra üç parçayı da çantamızın iki tarafına birleştireceğiz. Kanvasları kestikten sonra aynı ölçülerde bir de keçemizi keselim, astarımızı. Şu fazla kanvasımı kaldırıyorum. Dediğim gibi kumaşla da yapılabilir. Arkadaşlar kumaşla da kaplayabilirsiniz ama keçenin dokusu çok daha güzel olduğu için ben keçeyle astarlama yapıyorum. Şöyle önce 7 santim genişliğinde şu şekilde 85-90 santim uzunluğunda çantanın ara bandını çıkarıyorum. Önce böyle 7'şer santimden işaretleyeyim keçenin uzunluğuna göre.
Kanvasta 3 parça yapmamdaki amaç şeklin oturmasıydı. Keçede bunu 3 parça yapmaya gerek yok. Direkt ara bandını 85-87 santim uzunluğunda keserseniz yeterli gelecektir. Şöyle bunu işaretledim. Şimdi cetvel yardımıyla çizelim. Yamuk olmasın maksat. Cetvel yardımıyla çizgimizi atalım. Bu şekilde. Amaç eğri kesmemek, ziyan etmemek. Evet. Bu şekilde parçamızı çıkaralım. Çizdiğimiz parçayı çizginin dışından çıkarıyorum. Çizdiğim çizginin dışından ufak. Evet, bu bizim ara bandımız. Evet, bu bizim ara bandımız. Bunu kenara alalım. Şimdi 27 santim genişliğinde direkt cetvelle ölçeyim. Şu şekilde 27 santim genişliğinde olacak. Şuradan şöyle 30 ya da 29 santim de yüksekliğinde olacak. Fazlalığı yukarıdan keseriz, o sıkıntı değil. Şöyle iç kalıbım. Direkt 30 hesapladım ben. Fazla olsun eksik olmasın. Fazlalığı sonra keser çıkartırız. Şimdi iki parça çıkarıyoruz. Genişliğini ve boyunu ölçtüğümüz iki parçayı çıkaralım. Şu şekilde ölçtük. Olmasın. Evet arkadaşlar, iki tane bu şekilde parçamızı keseceğiz. Sonra dikişe geçeceğiz. Bunu da üzerine koyup keselim.
Kanvas bulamayanlar direkt kalın keçeyle de astarlayabilirler ya da sadece ince keçeyle de astarlanabilir. Evet, bu da çantamızın diğer parçası. Şimdi geçelim dikiş bölümüne. Evet arkadaşlar, ayarını şöyle göstereyim. Ben ayarını geniş ayarı aldım kanvası dikerken. Hemen böyle birbirine birleştirmek amacıyla iki tane karşılıklı parçamı, şu uzun parçamın, yani arada birer santim var ama olsun, denk gelsin. Şöyle birbirine üç parçayı birbirine birleştireceğim. Şimdi burayı birleştirdim. Bir de şunu birleştireceğim. Aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bakın 3 parçayı şu şekilde birbirine birleştirdim. Şöyle kare görüntüsünü aldı. Tabii çok sağlam bir dikiş olmasına gerek yok. Amaç o kutu şeklini verip çantanın içine yerleştirmek ve çantanın dik durmasını sağlamak. Şu şekilde birleştirdiğim parçaya şimdi şu kare parçamı yerleştireceğim. Başlayacağız yukarıdan aşağıya. Şunu şöyle dikmeye, direkt kutu çanta formunu vereceğiz. Yukarıdan başlayacağız. Eğer makine yoksa elle de aynı işlemi yapabilirsiniz. Şu şekilde alttan yandan olacak şekilde kutu formunu vereceğiz. Önce bu tarafa, sonra bu taraf bittikten sonra diğer tarafı çevirip aynı işlemi bir de bu tarafa yapacağız. Çantamızın iç kalıbını oluşturacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şöyle çantamızın iç kutusunu oluşturduk. Şu şekilde dikdörtgen çantanın. Bunu aynı şekilde istediğiniz ölçülerde kare çantaya da uygulayabilirsiniz. Şimdi kanvası çantamın içerisine yerleştiriyorum.
Şöyle köşelere denk gelecek şekilde yerleştirdim. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde içine yerleştirdim. Dikilince daha güzel, daha sağlam bir görüntü oluşturacak. Şimdi sıra geldi keçe kısmını yapmaya. Keçeyi de aynı şekilde şu iki parçama aynı işleyip birleştirdiğimiz şekilde şu iki parçaya şu uzun şerit parçamı şöyle kenarlardan dikip aynı kutu formunu vereceğim arkadaşlar. Sonra çantanın içerisine yerleştireceğiz. Şimdi kare parçamızı aldık. Üzerine keçemizi indirdik. Uzun şerit olduğu için bunun dikimi daha kolay olacak. Şöyle kısa parçayı uzun kare parçanın üzerine koydum. Dikiyoruz şimdi. Uçtan dikelim. Çok dikiş payı bırakmaya gerek yok. Evet, bakın köşeye geldik. Şimdi şu şekilde kıvıracağım. Şöyle bakın. Böyle dikken bunu böyle bir kıvırma yapıyorum. Katlıyorum. Yan tarafa çeviriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Biraz geri gidelim. İğnemizi batırıp dönüş alalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Biraz uca denk getireyim. Evet. Şimdi tekrar karşıya kadar devam ediyoruz. Evet, köşeye geldik yine. Şöyle kıvırıp devam ediyoruz. Ölçünüzü her zaman siz kendi çantanıza göre alın arkadaşlar. Benim ölçüm benim verdiğim çantanın boyutuna göreydi. Yani ölçü alarak yapmaya özen gösterelim. Diğer tarafa dönüş yaptık. Ve burayı da dikip bu defa karşı tarafa geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle kutumuzu oluşturduk. Şimdi diğer tarafını da yerleştiriyorum. Bu şekilde diğer tarafını da dikip sonra çantaya birleştirme şeklini göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi kutu şeklinde iç astarını da oluşturduk. Kanvasını da oluşturduk. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi aynı şekilde hem kanvasımı hem çantamı diktim. Şimdi bakın, kanvasla çantayı iç içe yerleştirelim. Şöyle keçeyi içine yerleştiriyorum kanvasımın. Şekilde. Kanvasta kenarlarda açılma olabilir arkadaşlar. O hiç sorun değil. Zaten çantanın alt kısmında kalacak. Amaç kendisine şekil vermek, dik durmasını sağlamak. Evet, kanvasla keçeyi şöyle yerleştirdim. Şimdi bunu da çantamın içine yerleştiriyorum. Bu şekilde güzelce bir yerleştirelim kendisine. Köşelerini oturtalım. Sonra bakalım fazlalığı varsa keseriz. Evet. Oturdu. Gayet iyi oldu. Şimdi burada bakın biraz fazlalıklarım var. Fazlalıkları kırpacağım. İyice oturtayım. Köşeleri, kenarları şöyle elinizle tam gerdirin. Köşeleri denk getirin. Hatta iğneleyebilirsiniz. Ben iğne ile tutturup yardım alacağım. Şöyle çantayı oturttuktan sonra iğneleyelim, keselim. Bu defa makinede üzerine dikişini göstereceğim. Şimdi bakalım nerede fazlalık var. Bakın şu köşede kanvastan biraz fazlalığım kalmış. Ne kadar ölçersek de çanta bazen ölçüden biraz büyük ya da küçük olabiliyor. Büyük olsun, küçük. Büyüğe çözüm var. Küçük olursa zorlanırız. Şöyle yerleştirdim. Şu kanvasın buradan çıkan fazlalığını keselim. İçerisinden şöyle birkaç tel fazlalık var. Bunu kesiyorum. Keçem tam geliyor arkadaşlar. İyice böyle dediğim gibi oturtursanız zaten keçenin ölçüleri oturacaktır. Oturttuktan sonra şimdi önce köşelerden iğneleyelim. Şu şekilde iğne takalım ki dikmemiz kolay olsun. Şu köşeler kestiğimiz o 7 santimlik köşe bandına denk gelsin arkadaşlar. Şu şekilde buraya denk gelsin. Aynı şekil kanvasla keçe bu köşede de denk gelsin. Şöyle.
Evet. Burada biraz potluk görünebiliyor arkadaşlar. Bunu dikerken oturacaktır. Buradan da aynı şekilde. Şöyle ortadan da iğneleyeyim. Evet. Şöyle bakın. Siyah olduğu için çok net görünmese de tam anlamıyla içine oturttuk. Şimdi dikmeye geldi. Bakın dediğim gibi şu köşe kısımları iç yaptığımız astarın köşesiyle denk geldikten sonra diğer yerler zaten kendiliğinden otomatikmen denk gelecektir ölçüden dolayı. Önemli olan ölçünüzü düzgün almak. Makinenizin gücü iyi değilse arkadaşlar bunu elde de dikebilirsiniz. Bu geçirme işlemini elde de yapabilirsiniz. Veyahut eğer makineniz yoksa bunların hepsini aynı ölçülerle dikişlerini elde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yerleştirdim. Şöyle gördüğünüz gibi biraz da içten olacak şekilde şöyle bir iki sıra içten, yani bir trabzanın ya da şu kenara yaptığımız çevirmenin altından başlıyoruz çantaya yerleştirmeye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle astarım bitti. Gayet güzel ve temiz oldu. Şimdi içerisine şu kısma bir tane çıt çıtla kapatma yapacağım. Şuraya çıt çıt dikeceğim. Şu sap kısmını da şöyle dıştan çok beğenmediğim için içten dikeceğim. Çantamız hazır olmuş olacak. Evet arkadaşlar, sapını şöyle hemen deri motifin hemen yanından birleştiriyorum. Şöyle iğneyle iplikle içine dikiyorum. Bu şekilde kendi ipiyle veya siyah bir iple de dikebilirsiniz eğer kendi ipi kalın gelirse. Zaten kitin içerisindeki sapın üzerinde şöyle delikler var arkadaşlar. Şu deliklerden direkt hemen çantaya dikiş yerleri de belli olur en azından. Dikerek yerleştiriyoruz.
Bu şekilde çantanın saplarını üzerine takalım. Videoyu tekrardan devam ettireceğim. Bu şekilde bitti. Çok güzel oldu. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.